Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A altı ne zaman çıkacak onunla ilgili haber vereceğim size. Gerçekten çoğu YouTuber'lar bunlarla alakalı videolar çekti. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ben de bugün sizlere G T A altının ne zaman çıkacağı hakkında bilgi vereceğim. Harita boyutu ne kadar olacak? Ee, işte nasıl, hangi şehirlerde geçecek falan. Onlarla alakalı göstereceğim. İsterseniz videoya geçelim. üç bin abone için abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu isterseniz başlayalım. Arkadaşlar G T A altı Los Santos, Liberty City ve Vice City'de geçecekmiş. Yani Rockstar Games bir Avustralyalı bir adamla anlaşmış. Bilmiyorum, öyle diyor yani. Google'da öyle yazıyordu. Yani orada geçecekmiş G T A oyunu. Arkadaşlar bu arada G T A altı ne kadara mal oldu? Görevleri kaç saat sürer? Hangi yılda gelecek? İşte tüm sorunun cevabı burada yazıyor. Google'dan araştırdım. Ve bu arada bence en önemlisi olan harita boyutlarının ne kadar olduğunu göstereceğim. G T A oyunlarına göre G T A bir, iki falan. Evet arkadaşlar, bu arada Rockstar Games'in kendisi yani orijinal hesabı e, fragmanını gösterdi G T A altının. İşte şimdi onu da size göstereceğim.